sıfır altı Diyarbakır, Trabzon, Yozgat beş yüz doksan beş plakalı araba. Allah aşkına. Bu bir otobüs. Arabanın arkasında yazan yazıları ben size okuyayım. iki bin yirmi dörtte Bodrum gecelerinde bekar geçirirsek en son çare Erşan Kuneri'nin Can Yoldaş Kuru Murat sabunları. Esra Erol'dan Gıybet Time yerine evlilikte yaşa takılanlar için kız sevip ahını alacağına dul sevip duasını al sloganıyla evlilik programları yapmasını istiyoruz. Şimdi düşünün, bu otobüs ya, Allah aşkına, otobüsün arkasında Letonya ve Pattaya gecelerinden canlı bağlantılarla taliplerimizle tanışmak istiyoruz. Bezduk, Bezduk.
Ayrılma kızım.
Kararsızım Seko, aşk mı para mı? iki bin yirmi dört. Düşünün şimdi bu otobüs, bir de bakın bir sağ bir sol bayram trafiğinde ya, Allah aşkına ya. Yani otuz dört Diyarbakır, Trabzon, Yozgat D T Y beş yüz doksan beş, doğru mu? beş yüz doksan beş, aha. Hadi buyur. Buyurun efendim.
Bozma böyle. Kız sevip ağını alacağına, dul sevip duasını al.
Kız sevip ahını alacağına, dul sevip duasını al. Çare Erşan Kuneri'nin Can Yoldaş Kuru Murat Sabunları yeni sezon Esra Erol'dan alacağına dul sevip duasını al sloganıyla evlilik programları yapmasını istiyoruz. Canlı bağlantılarla taliplerimizle tanışmak istiyoruz. Bezduk, Bezduk.
Ayrılma kızım.
Bayram trafiğinde ya, Allah aşkına ya. Yani otuz dört Diyarbakır, Trabzon, Yozgat D T Y.
Vatandaşların, sürücülerin dikkatini dağıtıcı bir görüntü izlediniz. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, bunun hakkında bu arkadaşımız anladığım kadarıyla evlilik programı yapar gibi Esra Erol'u canlandırıyor. Ayrıca e, dedim ya, evlilik programı yapar gibi bir şoför arkadaşlarımız bunu okumak için kendine riske atacak ve sık sık da şerit değiştiriyor. Çok riskli hareketler yapıyor ve bu yazıların kaldırılmasını ben tercih ederim. Çünkü okumak için ister istemez ışıklı yazı insanın dikkatini dağıtıyor.
Normalde zaten kamyon yazıları yasak.
Yani evet, yasak. Evet, doğrudur. Bunlar yasak ama bu düpedüz yani sanki reklam yapıyor bir havası var. Kazaya davetiye çıkarıyor.
Ben böyle şeylere karşıyım. Ha, ufak yazı yazarsın, tampona yazarsın, ufak bir yazı. Yani firma adı değil de kendi isim veyahut da kendi e, tanıtma amaçlı bir yazı yazarsın. Ama böyle baştan başa şerit halinde okunan bir yazıyı ister istemez dikkatin karşıda dağıtıyor. Bizim işimiz zaten biliyorsunuz. Saniyelik gözünü açıp kapadıktan sonra her şey olabilir.
otuz yıldır ben bu yollarda şoförlük yapıyorum. Arkadaşımız, meslektaşımız bir yazı yazmış, reklam yazmış. Bu sadece ona has olan bir şey değil. Televizyonlarda zaten evlilik programları, bilmem evlilik kaçan, göçen, sıçan hepsi bir gündem. Türkiye'nin birinci sıradaki gündemi bu. Yani bunu yolcu merak edip de, yoldaki giden vatandaş merak edip de bu kadar dikkatini çekecek şekilde okumanın veyahut da merak etmenin bir anlamı yok. Vatandaş ona o kadar özen gösterene kadar yol kenarlarındaki tabelalara özen gösterse bu trafiği, bu işkenceyi üç gündür, dört gündür yaşamazdık. Vatandaş bıraksın yani otobüsün, kamyonun ardında ne yazdığını, vatandaş kendine yazılan banka icralarından takip etsin. Kamyon arkası yazıları yasak edemezler, edilmez de yani. Niçin edilmez? Bu geçmişten geleceğe bir ata mirası bizlere. Yani illaki iki satır bir yazı merak edip yazıyorsun. Kimi çocuğun adını yazdırıyor, kimi bilmem sevdiğinin adını yazdırıyor. Misal Ankara'da büyük bir gündem vardı. Aşkımız Keçiören metrosu gibi hiç bitmesin diye. Doğru mu? Bunu başbakanlar bile söylüyordu artık. Gündem olmuştu. Yani bu artık kamyon artı yazıları bunlara düştü. Yani kamyon ardındaki yazılardan alıp da mısralar, satırlar alıp da mecliste okuyan milletvekillerimiz bile var. Konuşmasını ekleyen vekillerimiz bile var.
Hayır ama trafik, trafiği tehlikeye sokuyor.
Trafiği tehlikeye sokacak hiçbir şeyi yok o yazıların, sorunların. Yola çıkacağım, ne diye başlıyorum? Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyorum. Bu adam da özenmiş, bir işe başlıyor, yazmış yazısını. Bunda hiçbir sorun yok yani. Trafiği tehlikeye atacak bir durum da yok bunda.
Ama sürücüler onu okuyayım derken kaza geçirebilir.
Ya ona kadar neler var okuyacak.
Tamamen dikkat çekici olduğunu düşünüyorum. Ee, keşke böyle olmasaydı. Hani kazalara sebebiyet verebilir.
Bu tarz e, görüntüler e, otobanda karşınıza çıkıyor mu? Var mı çoğunlukla böyle şeyler?
Çoğunlukla harem istikametinde çalışıyoruz biz. Bursa Harem istikametinde. Yani görüyoruz, evet. Sadece hani şirketin reklamını yapabilir. Sadece yok güzergah bilgisini verebilir. Sadece o tarzda kullanılır. Ama bu tür şeyler gerçekten dikkat çekici bir şey yani. Keyfe keder şey olmuş yani. O görüntü olmuş yani.
E, bayram trafiği aynı zamanda. Bu bayram trafiğinde çekildi bu görüntüler.
Ya etkiliyor. Trafiği de etkiliyor. Neticede yazıyor okurken duraksıyor adam. Arkadaki insanların da şey yapıyor yani.